Nasıl görüyorsunuz Beşiktaş'ın durumunu? Siyah beyazlı ekip toparlanmak için nasıl bir çözüm üretebilir?
Şimdi öncelikle tabii sakatlıklar konusunu ayrı bir yere yazmak lazım.
Evet.
Yani bu maçta Hatay maçında De Souza ve Pjanic gibi çok önemli iki oyuncusu ve çabuk savunma arkasına koşu yapan, uzun süredir oynamayan N'Koudou'yu bence aradı.
Çok önemli bir eksik daha var Sporting maçında.
Yani çünkü Sporting maçında şey de yok, Rozier de yok.
Rozier de eklendi.
Evet, yani ben Sporting maçı değil de bu maç özelinde konuşuyorum.
Evet. Hatay maçı. Evet.
Bunların olmaması gerçekten dezavantaj. Çünkü şöyle bir şey, N'Koudou çok yüksek tekniğe sahip, çok oyun zekası üst düzey bir oyuncu değil.
Evet.
Ama şunu unutmamak lazım. Türkiye'de böyle hani açık alan yakaladığı zaman karşı kaleye çok hızlı giden bir oyuncu. Yani bu cümleleri kurmayı beklemezdim açıkçası. Yani ya N'Koudou yok falan demezdim diye düşünüyorum ama gerçekten de çok önemli hale geldi N'Koudou'nun yokluğu da. Tabii ki Pjanic ve De Souza, bence o işin hayati noktası De Souza'nın olmaması. Yani De Souza oyunun merkezinde çok önemli bir oyuncu. Onu özellikle vurgulamam gerekiyor. Ve Necip olmadı mesela. Yani o noktada Necip olmadı. Necip hem pas istasyonu olma yönünde sıkıntı yarattı, hem de geçiş oyunlarında sıkıntı oluşturdu. Yani Necip'i eleştirir miyim derseniz o da haksızlık olur. Yani sadece 10 günde 3 farklı mevki oynamış oyuncu. Yani inanılmaz bir şey. Yani bunu yapabilen bir oyuncunun çok üst düzey bir oyuncu olması lazım. Ama Necip bunu yapmış mesela. Ön libero, sağ bek, stoper oynuyor. Ve şu da bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor artık. Anladığım kadarıyla Necip'i eğer Beşiktaş ve Sergen Yalçın kullanmak istiyorsa öncelikli olarak ihtiyaç halinde stoperde kullanması lazım. Çünkü orada hamle yapabiliyor, mücadele edebiliyor. Orta sahada pas istasyonu olmak, geçiş oyunu oynamak gibi özellikleri bence yeterli değil şu anda. Belki öyle başladı, ön libero olarak başladı ama şu anda yeterli değil. Belki bu yavaş yavaş futbolunun sonuna doğru ilerliyor olmasından da kaynaklı olabilir ama stoper noktasında daha etkili oluyor. Tabii ki Batshuayi'nin erken sakatlığı oyunun gidişatını çok olumsuz etkiledi.
Evet.
Ve bir de bir gerçek daha söyleyeyim, hani özet olarak söyleyeyim. Oyuna giren oyuncuların oyuna katkıları yeterli olmadı. Onu da söylemem lazım. Yani çok katkı veremediler. Gökhan Töre, Güven, Mehmet Topal ve Salih Uçan. Özellikle Salih Uçan beklentisi yüksekti. Şöyle düşünülse onu anlayabilirdim. Mesela Salih Uçan'la başlamak daha kreatif bir yapı getirebilirdi. Ama orada da Atiba'nın çok geride kalması, yani şu anda sakatlıklardan çıkması, yaşı Fizik kondisyonu meselesindeki sıkıntı çok büyüktü. Hemen şöyle karşı tarafını da söyleyeyim, sonra bırakayım. Hatayspor yani inanılmaz doğru bir oyun oynadı. Yani inanılmaz doğru bir oyun. Bak, iyi oyun başka şey, doğru oyun başka şey. Şöyle bir şey yaptılar. Beşiktaş çıkarken Montero ve Vida üzerinden baskı oluşturdular. Ve orta alan oyuncuların tamamını kapattılar. Yani Montero'nun ve Vida'nın atacağı pas alanlarının hepsini kapattılar. Sonrasında eğer Beşiktaş çıkmayı başarırsa bu kez topun arkasına geçtiler. O yani 10 kişi topun arkasına geçtiler. Bu sefer bu kez de kendi alanlarını 1 ve 2. bölgelerini çok iyi kapattılar. Burada çok enteresan bir pozisyon vardı. Yani maçın görüntüleri ekranda olduğunda çok net bir şey gösterebilirim. Ekrandan gösterebilirim. Kalkmamıza gerek yok. Şimdi Vida'nın kaptırdığı top var. Kaptırdığı anda bir alalım isterseniz. Bakın çok enteresan bir nokta bu. Yani bu aslında Hatayspor'un başarısı. Kaptırdığı anda. Yani daha doğrusu Vida.
Bu gol için söylüyoruz.
Bu gol için Vida topu pasa dur.
Vida'nın topu kaptırdığı anda duracağız.
Burada duralım mesela. Vida'yı pası atarken, yani Vida topu atarken duralım. Çok enteresan bir nokta var. Vida burada var ya, yani pası atarken duralım.
Geri gelelim, geri gelelim.
Geri gelelim. Geri gelelim. Şimdi çıktı.
Çok geldik.
Çok geldik geri. Yani burada
Olsun, gelmişken biraz daha geri gelebiliriz.
neyi söylemeye çalışacağım? Şunu anlatacağım. Bu değil tabii, biraz daha geride.
Biraz daha geri gelelim.
Neyse yani şöyle bu pası atarken Vida sadece bir seçeneği var aslında. Başka seçeneği.
İşte burada Vida'nın top ayağından çıkarken geri gelelim.
Birazdan çıkarken birazcık geri, çok az bir şey geri gelirsek anlayacağız meseleyi. Yani daha net duralım burada.
Gelelim, gelelim, gelelim. Duralım burada.
Burada duralım. Şimdi bakalım. Şu anda bak baskıyı görüyor musun Kerem? Bak baskıya bak. Şu tarafta Necip var markaj altında. Ortada Teixeira var. Ribeiro'nun markajında. Sağ tarafta bir oyuncu var. Şu anda buradan bakamıyorum. Kim olduğunu göremiyorum şu anda. Uzak olduğu için. O da baskı altında. Yani şu anda var ya inanılmaz, hani derler ya kıskıvrak yakalanmış. Beşiktaş kıskıvrak yakalamış. Burada ne yapılabilir? İki tane seçenek var. Ya topu saklayacak bir oyuncuyu atacaksın. Teixeira'yı öyle düşündü ama topu saklayamadı Teixeira. Ya da buna gelişi güzel uzun vuracaksın. Ömer Erdoğan'ın istediği de aslında bunu yaparken o. Uzun vursun, topu ben alayım ben kullanayım. Hani o baskıyla beraber, ama çok enteresan bir şey oldu. Baskıyla topu kazandı ve golü yaptı.
Evet.
Yani şurada izleyicilerimiz dikkat ederse boşta bir Beşiktaşlı oyuncu göremiyorsun ve Vida çaresizce topu hani saklar diye kalitesinden dolayı Teixeira'ya atıyor ve Teixeira da mesela şimdi burada De Souza olsa, De Souza Necip'in bak kaldığı yere bakar mısın? Yani savunmanın göbeğindeki oyuncu nerede kalıyor? İşte Josef de Souza olsa orada göbekte olacak. Yani topun atıldığı yerde olacak. Onun için çok enteresan bir pozisyon. Yani bunları Öbür tarafından bakıyorum, Hatay tarafından çok doğru yapan bir Hatayspor vardı.
Evet.
Yani maçı kazanırken de bu işleri doğru yaptığı için bir anlamda hak etti diyebilirim yani.
Maçın başında bulduğu golle Hatayspor kazandı Gürcan Bilgiç. Beşiktaş iç sahada çok nadir kayıp yapıyor ama son 3 deplasmanda sahadan yenik ayrıldı. 5 deplasman maçında ligde sadece bir galibiyet var. 2-0'dan geri dönülen Antalyaspor maçı. Neden çok fazla işin içine, maçın içine giremiyor Beşiktaş bazen?
Şimdi yani orta saha zaafının altını çizdi Haldun abi zaten. Sakatlıktan yeni, yeni çıkmış Atiba ile geliyorsun oraya. Yanına da Necip'i koyuyorsun. Yani
Bir de Teixeira da daha henüz hazır değil.
tabii baskı altında top kullanamayan iki oyuncu. Fenerbahçe'nin de aynı işte Gustavo Zayt da benzer oyuncular. Belki mecburiyetten yaptı, belki farklı düşündü, belki dedi ki Hatay takımı orta sahada iyi bir takım. Oradan oyunu kuran, sert paslaşan bir takım, ben dirençli kalayım diye düşündü Sergen Hoca. Ama şeyin bölümünde, yani 1-0'dan sonraki bölümde erken de gol yedi. Diğer tarafta Beşiktaş'ın kazanmak adına çok da ürettiğini de söylememiz lazım. Yani neredeyse ikinci yarının tamamını Hatay yarı sahasında geçirdiler yani.
Hı hı.
Orada da pozisyonlar buldular. 16 dakika uzadı maç. 7 dakika ilk yarı, 9 dakika ikinci yarı.
İkinci yarı.
Toplam 16 dakika. Ve maçtan sonra sevgili Emre Koca da hakemden şikayet etti. İnanılır gibi değil yani. Aslında şunun farkındalar. Geçen sene de yaptı. Beşiktaş geçen sene ciddi performanslar elde etti oyuncularından. Ghezzal'dan, Abubakar'dan,
Larin'den.
Rozier'den.
Rozier'den, Larin'den, Atiba'dan, Souza'dan yani ve iki kupa aldı. Çok da iyi oynadı ön tarafta. Ve geçen sene sürecinde bir şeyin farkındalardı. Yani Sergen Hoca da hatırlayın maç öncesi, maç sonrası hakemle başlıyordu, hakemle bitiriyordu. Ve şunun farkındalar. Maçı VAR hakemleri yönetiyor artık. VAR hakemi çağırırsa penaltı geliyor. VAR hakemi çağırmazsa o penaltı ya da istediğin pozisyon gelmiyor. Sayın Emre Kocadağ'ın maçtan sonra yaptığı açıklama aslında ben Hatay maçıyla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sayılmayan gol yoruma çok açık pozisyon. Yani ben dinledim. Kendi fikrimde offside olduğu yönünde ama değildi diyen mesela 10 kişiden bir kişi falan. Montero evet aktif alanda değildi. İşte kaleciyi etkilemiyor falan diyen de var. Ama 10 kişiden bir kişi. Ve